Bu videoda isteklerinizi yapacağız. Bu videodan hemen sonra ya da birkaç dakika ya da birkaç saat sonra falan soru cevap videosu gelecek. Neyse, isteklerini yapıyoruz arkadaşlar. İlk isteğimiz Uğur'dan gelmiş. Miran Bey, o paketi de açın. Bence 103'lük çıkabilir. Bu arada hangi videonun yorumlarındayız şu an? FC Mobile oynadığımın yorumlarındayız. Bir konuşamadım. Şöyle açalım arkadaşlar. O paket kaldırılmış ama onun yerine daha iyisi gelmiş. Ben burada Ronaldo şey istiyorum. Şey istiyorum. Abi ya neydi lan adı? Heh, Mbappe istiyorum da galiba yok. O yüzden Ronaldinho çıkar inşallah. Bir dakika, bir dua edelim. Amin. Neyse, ilk kötü olanı açacağız. Kötü olan. Bunu direkt geçelim. Evet, geldik asıl şeye. 3, 2, 1. Başlayalım. Hadi. O yemin yap. Yok lan, yemin yap. Bir dakika, bu hangi takım ben bilmiyorum ki. 102'lik çıktı, bayağı iyi. Bir dakika lan, kötü aslında. Neyse. İkinci isteğimiz Rodi Sah'tan gelmiş. Abi videoda bir kere Rodi der misin? Bu arada kendi tüm yorumlarını okuduğum kişiler abonelerim. Siz de abone olun, like atın, yorum yazın ya da istek yazın. Sizin de yorumunuz videoda okunsun. Allah, elim çarptı. Neyse. Bu arada Rodi çok teşekkür ederiz. Rodi de demiş olduk böyle. Başka bakalım. Bakalım. Bu yorumumuz Berzan'dan gelmiş. Kırmızı elması topla 3000 yapınca paket aç demiş. Biz bunu da yapmış olduk. 3000 biriktirdim ben videodan önce. 3000'lik açtı. Bakayım.
Şimdi başka bir videonun yorumlarına geldik. Bunun da hepsi zaten soru. Buna bakıyor. Oha, çok sesim çıktı lan. Bakalım. Bakalım. İstek yok mu lan? Ne? Bu arada arkadaşlar Minecraft'la ilgili bilgiler de gelecek. Abi hiç başka şey yok mu ya? Başka istek yok mu? Devamı gelsin. Tamam. Arkadaşlar artık şehir gezisinin devamı gelecek. Şöyle bakalım. Bu da bitti. Bunda olabilir açıklama videosu. Minecraft kolları bekliyoruz. Lütfen devam et demiş İlayda. Yani Allah dakika. Tamam. Minecraft kodları da gelecek dediğim gibi. İnci de evet Boralo kolu istiyoruz demiş. Ben bunu cevapladım zaten. Arkadaşlar Boralo kolları mod oluyordu ama benim kullandığım mod yerinde, yani ben MAM diye bir tane mod yükleme şeyi kullanıyorum. Orada tüm Boralo modları vardı ama kaldırmışlar. Yani başkasında da varsa ben bilmiyorum. Şöyle şu videoya bakalım. Kardeşinle video bekliyoruz demiş yine İlayda. Tabii kardeşimle bir video gelebilir. Her an gelebilir. Şu açıklama videosuna bakalım. Uğur demiş ki size ve kardeşinize hayranım Miran Bey demiş.
Teşekkür ederiz. Bir de İlayda yine seviliyorsunuz Miran Bey demiş. Teşekkür ederiz. Siz de seviliyorsunuz. Şuna bakalım. Bu soru. Uğur demiş ki rastgele sunuculara giriyorum serisinin devamı gelsin. Arkadaşlar ona da devam edeceğiz de bir sorun var yani. Minecraft'ta bir süredir giremiyorum. Aslında girebiliyorum da sunucuya giremiyorum. Sunucuya girdiğinizde bir şey bir şey diyor ama mesela bazen şey diyor, sunucunuz dolu falan diyor, anlamadım. Neyse şu videoya bakalım. Bir yıl önce, pardon bir ay önce İlayda serinin devamını bekliyoruz demiş yine. Rastgele sunuculara giriyoruz videosunun altına. Başka şuna bakalım. Sonlara yaklaştık. Burada zaten şey var. Buna bakalım. Burada da zaten sadece Davut atmış. Davut. Minecraft serisinin devamını bekliyoruz demiş yine İlayda. Arkadaşlar söz veriyorum. Yarından itibaren her gün Minecraft videosu atmaya çalışacağım. İstekler bu kadardı. Video bayağı uzun sürdü bu arada. Tablette de çok bir şey yapmadım. Telefondan bakıyorum yorumlara. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.